Kur'an-ı Kerim'i tanıyorum. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahiy yolu geliyle Allah'ın mucize kelamıdır. Hiçbir değişikliğe uğramadan nesilden nesile aktarılmıştır. Okunması ile ibadet edilen bu yüce kitap bütün özellikleriyle insan hayatını anlandırmalıdır. O Ramazan ayı Kur'an o ayda indirilmiştir. O Kur'an insanları hidayete erdirmek, doğru yolu ve hak ile batılı ayırt eden hükümleri açıklamak üzere indirtmiştir. İnsan daima kendisinden doğru yöne yönlendirecek, yönlendirecek bir rehbere ihtiyaç duyar. Kur'an-ı Kerim'de insanın en doğru biçimde yaşamasını sağlayacak bilgiler bulunmaktadır. Kur'an'da daha önce yaşanmış peygamberlerin ya da insanların ibretlik örnekler verilmektedir. İnsanlar bu örneklerden ders alarak kendisinden çeki düzen vermektedir. Bu husus hakkında Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki onların kıssalarında akıl sahipleri için ibret vardır. Kur'an uydurabilecekleri bir söz değildir. Fakat kendinden öncekileri tasdik eden, her şeyi ayrı ayrı açıklayan ve inanan bir toplum içinde bir yol gösterici ve bir rahmettir. Dünya hayatı dışında insanın sadece kendi aklına dayanarak bilemediği ahiret hayatı da vardır. Yüce kitabımız bizlere ahiret hayatı hakkında yeterli bilgiler vermektedir. Kur'an'da geçen bazı bilgileri araştırarak veya deney yaparak ulaşmak mümkün değildir. Onları sadece Allah Celle Celal bilir. Bütün bu bilgiler kendisi de bizim gibi bir insan olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla insanlara ulaştırılmıştır. Gerçekten size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap geldi. Rızasını arayan Allah o kitapla kurtuluş yollarına götürür ve onları izniyle karanlıklarından aydınlığa çıkartır, dosdoğru yolu iletir.